Demek artık her şeyi biliyor. Şu an ışınlanıp kafasının içine girmek isterdim. Ne hissediyor öğrenmek isterdim. Geldi. <clears throat> Sakin ol Hülya. Sonuçta ortak bir çocuğunuz var sizin. Yani şu an sakin kalmak zorundasın. Didişmenin hiç zamanı değil. Susacaksın yani. Sus. Evet, bir takım problemler yaşadınız. Sana höt höt konuştu mesela. Seni hiç dinlemedi. Sonra Cambridge'lere falan gitmek. Ama sus. Yani bakalım ne diyecek ya. Onu dinlemek lazım bir. Yani sonuçta evliliğin boyunca sen konuştun. Şimdi de o konuşsun. Hadi bakalım. Evet. Ay.
Bu da değil. Ay Allah aşkına ne yapıyorsun Hülya? Bir kendine gel. Ne yapayım? Evet.
Bu benim kızım mı? Evet. Kız. Kesinlikle kız.
Evet. Kız.
Ne? Gerçekten mi?
Biliyordum.
Bakayım.
Evet. 18. haftadayız. Bu noktadan sonra pek yanılmak olmaz. Tebrikler.
Ya kız.
Sana söz vermiştim ama değil mi?
Teşekkür ederim hayatım. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Yanına girebilir miyim?
Tabii buyurun.
Nerede bu? Niye gelmiyor? Gelmedi mi acaba? Ama geldi işte, görmüştüm aşağıda. Hayal gördüm demek. Yani. Niye gelsin, gelmez ki? Ya, yani normal aslında, bünyede hala narkoz var sonuçta, hayal görmüş olabilirim. Uyuyayım ben. Uyuyayım. Çünkü ben bence hiç iyi değilim. Bence ben uyuyayım, evet. Evet, uyuyayım.
Düğme. Hoş geldin. Ben senin babanım. Adım Kerim. Neler konuşmak istersin? Beni duyabildiğini söylediler. Nasıl geçti yolculuk? Ne güzel burnun var senin öyle. Annenle de tanışmışsın duyduğuma göre. Kesin fena halde ağlamıştır değil mi? Benim de burnumun ucunda duruyor. Zor tutuyorum. Ben şimdi biraz bilgi aldım. Sen birkaç hafta burada anne sütüyle beslenecekmişsin. Ama önümüzdeki hafta yeterince büyürsen yemeğini direkt kaynağından alabilir misin? Bakıyorum ufak mufak ama her şey yerinde. İyi iş çıkardın ufaklık. Aferin sana. Parmak biraz aceleye mi gelmiş acaba? Ne kadar küçük bir şey bu böyle.